Domatesi dalından yiyemeyenlere büyük yenilik. Green Box Mobil Kontrol Serası. Dilediğiniz bitkiyi yetiştirmeniz için ihtiyacınız olacak her koşulu içinde barındıran bir sera seti. Toprak yok. Zirai bilgi yok. Işığa göre yer değiştirmek yok. Bunun yerine Green Box'ta fan var. U V L E D lamba var. Isıtıcı mat ve nem makinesi var.
Green Box, topraksız tarımı yani hidroponik teknolojiyi telefonunuza indireceğiniz aplikasyon sayesinde Green Box cihazına bağlanarak hiçbir zirai bilgiye ihtiyaç duymadan yetiştiricilik yapmanıza olanak sağlıyor. Sizin yapmanız gereken tek şey ise sadece yetiştirmek istediğiniz bitkiyi seçmek oluyor.
Tohumları özel Green Box saksısına yerleştirdikten sonra telefonunuzu seranıza bağlıyorsunuz ve ne yetiştirdiğinizi seçiyorsunuz. Bitkinin ihtiyacı olan sıcaklık, ışık, nem gibi etkenlerin hepsi size otomatik bildirimlerle iletiliyor.
Bildiğiniz üzere topraklı tarımda zararlı maddeler ve böcekler nedeniyle ilaçlama yapılmaktadır. Greenbox'ta ise topraksız tarım yapıldığı için ilaçlamaya gerek duyulmaz. Gün sonunda ise yüzde yüz organik ürünlerinizi tüketebilirsiniz. İster evinizde, ister şehir dışında olun, bitkinizin gelişimini tüm detaylarıyla bu enerji dostu ürünle takip edebilirsiniz.
Güneye inmeye daha çok vakit varsa, kabağın da eski tadı kalmadıysa siz de Greenbox'a destek olun, organik ürünleri dalından yiyelim.